Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız istavrit. Sezonun yaklaşmasıyla beraber biz şu an tekneye istavrite çalışıyoruz. Kösteğimiz 0.25, iğne 7 numara, tüy çalışacağız arkadaşlar. Bugün ibrişim değil de ojeye yapacağız tüyü. Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Tüyümüz bu. Şimdi yaklaşırsan tam net bunu çekmek istiyorum. Bilgi amaçlı olsun hem. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Bu simle tüyü bir araya getiriyoruz. Bunları eşit oranda keseceğiz. Kestik. Bu şekilde. Bunun yanına şimdi iğnemizi koyacağız. Ben ağır çekim yapalım bunları. Siz de görmüş olun. Evet. Bunu bıraktık. Şimdi simimizi alıyoruz arkadaşlar. Evet, simimizi de aldık. Şimdi bu boyadığımız bölümü şöyle oturtuyoruz. Geldik. Bir kasa yaptık. Oval. Şu şekilde arkadaşlar. Bıraktık. Şimdi bunu sadece biz yukarıya sarıyoruz. Bazı arkadaşlarım aşağıya sarıyor, bazı yukarıya. Şimdi şu şekilde arkadaşlar istavritten biraz bahsetmek istiyorum. Bakın şu şekilde 5 düğüm yeterli ortalama. Koyduk. Yavaş çektik. Oturtturduk bunu arkadaşlar. Şimdi tüyün de yönünde oturtalım. Evet. Çok şık bir takım oldu. Şimdi bu tüy çaparı arkadaşlar. Mesela palaya da oturtalım. Bu şekilde gelmesi gerekiyor zaten. Bunun aksiyonu çok yüksektir arkadaşlar. Şu şekilde. Ve şuraya dikkat etmek gerekiyor. Buradan taşırmamamız gerekiyor. Şu bölümden bahsediyorum. Eğer buradan taşarsa tüyler falan, tüy dışarıya simler, bu takla attırır kösteğe. Bu da bizim avımızı engeller. Şimdi arkadaşlar bu 0.25 kösteği 7 numara iğneyi tekne için hazırlıyoruz ama bunu Galata'dan, köprüden, kıyıdan bahsedeceğim şimdi. Kesinlikle boğazdan da kullanabilirsiniz. Şimdi bu istavrit çaparisinde yapmamız gereken, daha doğrusu tüylerde yapmamız gereken şu. İstavrit balığı çok sıklı çaparıya vurmuyor. Bunun seyrekli olması gerekiyor. Örneğin boğazda biz bunu ne yapmamız gerekiyor? 4.20 sörf kamışımıza uyduracağız. 7.20 pardon 4.20 kamışta 55 santim 50-55 santim arası iki köstek arasını yapacağız. 11-12 santim bu köstek boylarını yapacağız. 7'li yapacağız. Toplamda 4 metre takım oluşturuyor. Bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Biz bunu tekneden farklı kullanıyoruz. Bazen 1 metre, bazen bir kulaca.
Bir iğne koymak suretiyle. Bu şekilde seyrekli yapmamızın sebebi iri istavritlerin daha çok vurması oluyor. Tavsiyem odur ki, yılların birikimi bu zaten. Tavsiyem odur ki bunu kesinlikle boğazdan kullanabilirsiniz. Bir de dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi şu. İşte kimisi diyor köstek kalın değil mi? Şimdi arkadaşlar iğne büyüdükçe ağırlaşıyor. Ağırlaştıkça köstek onu taşımaz hale geliyor. Örneğin işte 0.15 10 numara iğne yeterli. İşte 0.11 11 numara iğne işte 0.12 olabilir. Veya 9 yaptık 18 yaparız kösteği. 8 numara iğne yaptık 20 yaparız. 7 yaptık 25 yaparız. 6 yaptık 25 yaparız. 5, 4 onlar 30 uygundur. Yani demek istediğim şu. Her iğnenin ebadına boyutuna göre kösteği uydurmak zorundayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.